Evet Ali Bey, şu an mezarın içindeyim. Bir metrede kapak taşı çıktı. Ondan sonra işaret olarak kömür çıktı. Bak hala daha var. Kiremit kırıkları var. Gördüğün gibi. Şöyle gidiyoruz abicim, bak buradan. Şu an iki buçuk metredeyiz. Aşağı doğru iniyoruz böyle. Ve şu an çok sert bir zemindeyiz şu an. Dövme toprak burası böyle. Kaya gibi görünüyor ama değil yani, dövme toprak bu. Bak şöyle gördüğün gibi kırılıyor bunlar da. Burası toprak mezar. <coughs> Ve yoğun bir gaz kokusu var burada. Çok ağır bir gaz kokusu geliyor zaten. Bak gördüğün gibi buraları kırmaya çalışıyoruz. Bu dövme toprak. Kaya gibi görünüyor ama değil. Böyle kıra kıra indik hayırlısıyla. Senin fikirlerin ne? Onları merak ediyoruz. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. üç metrelik bir yer tespit ettim. Ali Bey'in çubuğuyla gördüğünüz gibi küp parçaları da çıktı. Bak bu da moloz yığını. Burası dövme toprak. Tam en zor zemindeyiz şu an. Şu an aşağı doğru iniyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu dövme toprak. Kazma çok zor işliyor. Böyle kalıp kalıp ayrılıyor bu. İşaretler, ibareler. Kömür de var gördüğünüz gibi. Bakın buradan buraya kadar çok iyi geldik. Bundan sonrası böyle.
Burası böyle. Arkadaşlar yayla efsane. Ali Bey teşekkür ederim.